Bunlara susarsak bize de lanet olsun. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Tak tak. Vay Allah'ına kurban.
Bir dosyamız daha var. Açalım bakalım neymiş. Arkamızda gördüğünüz bu değerli arazi Eskişehir yolunun kenarında. Buraya ne yapılıyor? Buraya Üniversite Araştırma Hastanesi yapılıyor.
Nasıl olacakmış? Nasıl yapacağız?
Sakın Gazi Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi zannetmeyin. Medipol Üniversitesi. Kimin bu Medipol Üniversitesi? Eski Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın.
Bana yaklaşma.
Peki burası ne? Doğal tarihi sit alanı. Burası ne? Ağaç kesme işlemlerinin yapıldığı bir yer. Burası ne? Askeri güvenlik bölgesi. Burası ne? Atatürk Orman Çiftliği Müdürlüğü Kuruluş Kanunu'na tabi olan bir yer.
Oraya kulübe bile yapamam dediler.
Neymiş? Biz kamu yararına çalışan bir vakıfız diyorlar. Ah canım.
Kanun orada çok açık. Sami Bey'in lehine bir durum var.
Allah Allah. Vallahi mı öyle mi?
Peki bu kamu yararına çalışan vakıf statüsünü herkes alabiliyor mu? Hayır, alamıyor. Bir de soru önergesine cevapta utanmadan diyorlar ki biz burayı ihaleyle verdik. Nasıl ihaleyle verdik? Pazarlık usulü ihaleyle verdik. Yani istediğimizi çağırdık, eski bakanımıza verdik.
Ee, mühür kimdeyse Süleyman o çünkü. Buyurun. Hadi bakalım.
Kılıfına uydurulmuş mu? Diyorlar ki evet, biz burayı kılıfına uydurduk.
Aklında hiçbir şey kalmasın. İmar senin afi.
Ya ben size soruyorum Allah aşkınıza. Bir askeri bölgeden vatandaş olarak biz elimizi kolumuzu sallayarak geçemezken bunlar nasıl bunları yapıyorlar? Veya doğal sit, tarihi sit dendiği zaman bir yere kimse kılını kıpırdatamazken bunlar buraya nasıl bunları yapıyorlar? İhaleler sıkı takip ediliyordu. Pazarlık usulüyle bu Ankara'nın en değerli arazisine bunlar nasıl buraları yapıyorlar? Bakana zaten verdiniz Ankara Gara'nın çevresindeki o tarihi binaları. Medipol Üniversitesi semirip duruyor. Bir de getirip burayı veriyorsunuz, öyle mi?
Yazıklar olsun bu düzene.